Az git babam geri geri. Bak buradan aynalardan arkaya bakabilirsin. Ayna ya bunlar var işte. Lan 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 lan. Lan nereye çekeceğim lan?
Öne doğru git bir de. <laughs> Bir de öne doğru git. <laughs> Geriye git Masal. Dur. Geriye git. Git biraz daha.
Git baba. Git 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 git. Git babam biraz daha.
Şimdi öne gel.
Git biraz daha.
Heh, öğrendin mi onu? Aferin bak vitesi.
Öğrendi tabii lan.
<laughs>
Arabamı süreyim yeri geldi bu. Yere geldi. Uy uy. Uy, uy. Baba. Baba seni.
Hayır, bana çarpacaksınız.